E, Mahsun Kalpler yazını Vicdan Bey'i görmek istiyorum.
Hemen ayak ben ben Deniz'im. Sen hayır.
Ben öyle miyim sadece? Göstermiyor, göstermiyorum tamam.
Yok gösterme. O ben Deniz'im deyince sen birden içeceksin onu.
Mahsun Kalpler e, üstüne yazını Vicdan Bey'i görmek istiyorum.
Ben Deniz'im kızım buyurun.
Merhaba ben Nilüfer.
Şey, yalnız konuşabilir miyim?
Yalnız konuşabilir miyiz?
Oğlum Cevdet dergin aldı içeride oku olur mu?
Benim adım Nilüfer.
Aa şu bana iki mektup yazan.
Nasıl tanıdınız o kadar mektup arasında beni?
Çünkü adınız Nilüfer. Ferli kadınlar oldum bittim zaafım vardır.
Nasıl ferdi kadınlar?
Süper Cemal
Hayatıma giren üç kadının adı da Cemalifer, Meralifer ve Lalifer'dir. Ne tesadüf.
Ne tesadüf şimdi hayatınıza bir Nilüfer giriyor.
Ee,
Nasıl olacak bu?
Nasıl olacak bu?
E onları nasıl unutamadınızsa beni de unutamayacaksınız. Pek yakında olağanüstü bir şey olacak. Sadece siz değil, bütün Türkiye beni unutamayacak.
Bir şey anladımsa Arap olayım.
E, baştan anlatayım isterseniz.
E, Rica edeceğim.
Ayfer, Ayfer daha bu ya bu, bu karakteri çok daha iyi yapmıştın sen.
Evet hocam, çok heyecanlıyım çünkü üç hafta sonra çıkınca böyle oldu demek ki.
Sıra zor gelecek biliyorum ama hadi bir canlandır şunu.
Tamam.
Ben burada...
Ağzına sakız falan filan böyle bir acayip tik bir tip. Devamlı böyle hareketler olan bir şey bu.
Ben burada bir tık daha yaşımı aldım.
Sen artık bayağı yaşlanmış, saçlar beyazlamış falan filan.
Bu...
Tontiş bir babacan adam.
Tamam bu, bu şey iyi mi? Daha mı şey?
Daha evet, evet kızım evet.
Tamam anladım. Tamam. Evet, tamam.
E, baştan anlatayım isterseniz.
Ee, rica edeceğim.
Bir arkadaş davetinde tanıştık. Adı Sekvan'mış. Nonşalan bir hali vardı. Pipo içiyor ve alçak sesle konuşuyordu.
Hı hı.
Tam idealimdeki erkek. Hani birdenbire vurulmak derler ya. Öyle vuruldum. Çoğu erkek biliyorsunuz çayı şekerli ya da az şekerli içer. Bu kırklama içiyordu. Tam idealimdeki erkek.
Cevdet.
Cevdet bana Bana bir şeker.
Aa bende bir şey var pardon.
Kamil bana bir şeker.
Ben şeker mi diyordum?
bana bir şeker, 40 bardak çay.
Bana bir şeker 40 bardak çay.
Ona değil, ona değil havayı oraya, bak oraya güya söylüyorsun içeriye.
Oraya mı tamam?
Çay ocağına.
Bir şeker. Bana bir şeker 40 tane çay.
Evladım Cevdet git de ocakta içiver. Sonra kızım.
Heh. Sonrası, sonrası deliler gibi seviştik. Ama gel gör ki ailelerimiz bizi ver- birbirimize vermiyor. Romeo Juliet gibi.
Anlamadım ne gibi?
Romeo Juliet canım.
Birden bak bu gelgitleri olan.
Romeo Juliet canım.
Ha şu.
Biz kaçmaya karar verdik.
Ha.
Hızlandır.
Sekban Mobilya Oy'da çalışıyor. Tahsili yok ama İngilizcesi iyi. Ayda 2500 lira alıyor. Dün tam hazırlanıyorum. Kapı. Bir buket çiçek. En sevdiğim çiçektir menekşe.
Üzerinde kartı vardı. Affet beni Nilüfer. Şirket beni Güney Afrika'ya gönderiyor. Bu işi burada keselim daha iyi. Sonsuz sevgiler imza.
Sekban.
Taksiye atlıyorum hemen. Ver elini Ayaz Paşa. Benim için ağladığını söyleyen o ahlaksız serseri sarılar giymiş bir kızla el ele. Bir bakıyorum Müjgan. En iyi arkadaşım Müjgan. Bir yanda da...
Sekban.
Evet. Yalan ki ne yalan. Sekban'la Müjgan bana...
Hızlandır hızlandır hızlandır. Yalan ki ne yalan.
Yalan ki ne yalan. Sekban'la Müjgan bana ne dese beğenirsiniz.
Utanıp kızdıracak yani.
Utanıp kızaracak yerde.
Ne dedi Sekban?
E, ne dedi Sekban? Bizim dalga uzunluklarımız birbirine uymuyordu.
Dalga bozuk.
Zaten her aşkın belirli bir süresi olur. O da geçti. Oysa Müjgan'la adlarımız bile kafiyeli, ruhlarımız da eldiven gibi birbirine uyuyor.
Sekban'la Müjgan.
Evet Sekban'la Müjgan.
Siz ne yaptınız kızım?
Ben çok içli, mağrur, onurlu bir kızım. Açtım ağzımı, yumdum gözümü.
Doladım saçlarımı.
Doladım saçlarını elime. Küfürün bini bin para. Müjgan elimi ısırdı. Ben Müjgan'ın suratına tükürdüm.
Gözlerin yok. O bana.
O bana Firijit karı tutsaydın da kaçırmasaydın herifi dedi. Ben de ona senin yollarını tabii ki bilmem. Orospu dedim.
Değil mi?
Ha değil mi efendim? Benim de bir gururum, onurum, şerefim, haysiyetim, aile terbiyem var.
Ona ne şüphe hanım kızım. Ee, peki şimdi?
E, sizi kendime vasi tayin ettim. İntihar edeceğim.
Anlamadım.
İntihar edeceğim canım. Sizi kendime vasi ta- tayin ettim. Artık kararımı hiçbir şey değiştiremez. A- hayattan nefret ediyorum, dostluktan, arkadaşlardan, insanlardan. Yaşayıp da ne olacak sanki kararımı verdim.
Ya bu yaşta intihar edilir mi kızım?
Aa, sus be!
Boşuna kapatırım.
Ha! Ay ezberim olsa o kadar güzel olacak ki hocam.
Tamam tamam. Söylüyorsun.
Aa sus be! Boşuna kafayı ütüleme. Ben bir şey karar verdim mi kim gelse caydıramaz. Ben sizi sadece sütunuzdan tanıdığım için çok da tonton bir insan olduğunuz için kendime vasi tayin ettim.
Kızım intihar edeceğim diyorsun, vazgeçmem kafama koydum, hayattan bıktım diyorsun. Sonra da beni vasi tayin ediyorsun. Ben sen öldükten sonra bu vasiyeti nasıl yerine getireceğim?
Mirasımı siz taksim edeceksiniz. Kalp şeklinde bir menekşe istiyorum. Ortasında onun baş harfi bulunsun.
Sekban'ın.
Evet, gazeteler onun için intihar ettiğim yazılsın.
Sekban için.
Evet, resmimiz gazetede yan yana çıksın. Buyurun. Al. Resimleri de getirdim. Beğendiğinizi kor, beğenmediğinizi koymazsınız.
Öyleyse niye intihar ediyorsun?
Öyleyse niye intihar ediyorsun?
Sekbana inat, onu vicdan azabı içinde bırakmak için.
Bir şey anladıysam Arap olayım ya.
Dur bir dakika.
Bir de bu mevzuda yer, yerli film çevresi. Adı Menak, Menekşeli Vadi Koy. Levent'in arkasında buluştuğumuz vadiye biz bu adı koymuştuk.
Başka?
Vasiyetim bu kadar.
Latife ediyorsunuz herhalde.
Siz böyle bilin, işte duydunuz öğrendiniz. Bunlar albümümden bazı resimler. Beğendiğinizi koy, beğenmediğinizi koymazsınız.
Dur gitme kızım. Nilüfer Hanım nasıl intihar edeceksiniz?
E şeklini intihar ettiğim zaman öğrenirsiniz.
Ciao.
Ciao.
Evet.
Müjgan'la Sekban'ı da oynuyor.